Yani anlamıyorum bu insanların karşı yolcu var. Almıyorlar karşı yolcuya. Buradan karşı yolcu alınmaz mı ya? <laughs> Allah Allah.
Efendim?
Buradan diyorum karşı yolcu alınmaz mı? İlginç yani.
Vallahi.
Allah. Karşıda nereye gideceksiniz?
Şey Ümraniye.
Ha, şimdi şu Zeytinburnu'nun içerisinde.
Valla karşıdan taksiyle ben buraya geldim.
Ha?
Şimdi de geri taksiyle artık. Toplu taşıma kullanamıyorum o yüzden.
Vallahi benim de öyle bir fobim var.
Fobim var o yüzden toplu taşıma
Çok zengin fobilerimiz var.
hiç binemem valla.
Yemin ediyorum.
Şey kart geçiyor değil mi?
Ha geç.
Tamam.
Şimdi yanlış şöyle bir durum var. Taksimetreyi açmayayım ben.
Tamam ben buraya 250 falan tuttu yanlış.
Yok yine açacağım birazdan taksimetreyi.
Aha tamam.
O olmadan zaten gidemeyiz de. Şimdi ben orada hemen bir evrak bırakıp geleceğim.
Tamam ha sorun yok.
Ondan sonra açarım, orada açarım ben taksimetreyi.
Tamam.
Siz gelip giderken Avrasya Tüneli'nden ne Ümraniye miydi?
Avrasya ha Ümraniye.
Avrasya Tüneli'nden mi gidip geldiniz?
Şey ben Üsküdar'dan bindim taksiye.
Hmm.
Ya Avrasya'dan tünelden ha.
Oradan mı 250 tuttu? Oradan 250 tutmaz ki ya.
Şu ama dolandırdı beni galiba. Çünkü şey arkadaşıma canlı konum atmıştım.
Ama Avrasya Tüneli'nden geldim diyorsunuz.
Şey dedi seni dedi dolandırdı dedi. Çok pahalı tuttu dedi.
O zaman yukarıdan aşağı in tekrar öyle mi yaptı?
Ha, galiba. Bağcılar yolu üzerinden işte devam ettik ama bilmiyorum bir.
Bağcılar yolundan mı geldi?
Hı hı.
Ne alaka ya?
Vallahi öyle.
Siz Bağcılar'dan mı geldiniz? O zaman daha fazla yazardı.
Yok Üsküdar'dan şey yaptım ama hep Bağcılar yolunu takip ederek geldi buraya. İşte şey yaptı. O yüzden pahalı tuttu işte.
Siz nereye gittiniz peki gelince?
Ben nereye gel şey yaptım? Güngören tarafı.
Ha, zaten Güngören'le Bağcılar yan yana.
Ha aynen.
Normal yani.
Ama arkadaşım şey dedi.
Ama siz bana Zeytinburnu'na geldim dediniz.
Zeytinburnu mu dedi.
Evet.
Güngören'den.
Belki de ben öyle algıladığım için yani burası Zeytinburnu ya.
Ha, evet.
Yani Güngören'den gittiyseniz eğer o zaman yani şey köprü şeyle Avrasya Tünel parasıyla beraber mi 250 verdiniz?
Ha ha evet.
O normal o zaman ya.
Ha.
Mahallenin ismi neydi? İstiklal Mahallesi.
Aynen.
Tamam. Mahallesi. Evet, 1 saat 9 dakika diyor gösteriyor.
Rota oluşturuldu.
Valla.
Opet güvenli yolculuklar diler.
O da şeyden Avrasya Tüneli'nden yani. Böyle bakabilirsiniz.
Ha tamam tamam sorun yok.
Yani insanların taksiye karşı bir özgüvensizliği, güvensizliği var.
Yok yok. Ben hep taksi kullandığım için problem yok ya.
Zengin misiniz?
<laughs> Yok zengin değil. İşe giderken falan. Yani toplu taşıma kullanamıyorum o yüzden.
Hiç minibüse binemiyor musunuz?
Yok biliyorum onu. Ona biniyorum da işe giderken taksi yapıyorum, dönüşte minibüs yapıyorum.
Hı.
O da şey durakta biniyorum, oturuyorum. Son durakta iniyorum. <laughs>
Arkadaş, erkek arkadaşınız mıydı?
Ha evet.
Abi o gelsin ya. Siz niye geliyorsunuz buraya?
Yo o gelmişti. Sonra işte beni çağırdı.
Sırayı savdı yani.
Biz sen gel dedi. <laughs> Dedim bir daha gelemem yok.
Ne zaman kısmetse düğün var mı planda?
Yok yok ya öyle sevgili değil ya şey.
Normal arkadaş.
Ha ha normal.
Ha. Karşı cinslerimi pek anlayamıyorum bu konularda. Çok fazla evlilik istemiyor kızlar.
Niye? Niye?
Sıcak bakmıyor kızlar evliliğe. Yani 33'e kadar yolu vardı, 33-34.
Ya ekonomiden sebep de işte biraz.
Ya o da çok bahane değil ya. Biraz kılıf arama oluyor ya.
Ha ya.
Ya kılıf arama oluyor. Ekonomi evlenmemek için bir sebep değil ya.
Siz de evlisiniz değil mi?
Evliyim ben.
Ha.
Yani şöyle. Mesela evlendiğiniz zaman var mı bir işte düğünümü şöyle yaparım böyle yaparım diye bir kriteriniz var mı?
Yani mesela kır düğünü <laughs> yap. Salonda yapamam yok.
O
Mesela evi olacak.
salon dolu.
Kirada oturmam. Ya büyük konuşmayayım anneme bir şey diyor.
Tamam bunu açayım artık.
Böyle deyince bir gün kirada oturursun görürsün diyor. Ama yok ya kirada oturmak istemem. Arabası olsun, <laughs> evi olsun. Kır düğünü.
Hayatınıza giren insanlar genelde zengin insanlar mı oluyor?
Yo öyle şey aslında benim daha durumum şey oluyor onlara göre biraz daha gibi.
İyi mi?
Bilmiyorum ya onların da iyi de. Garip.
Siz çalışıyor musunuz?
Ben çalışıyorum. Bizim çay bahçemiz var kafe.
Ne yapıyorsunuz? Hmm.
Ha, babamla oraya şey yapıyoruz. İşletiyoruz.
Babanız için. Babanıza hiç söyleyebiliyor musunuz peki durumlardan bahsedebiliyor musunuz? İşte benim erkek arkadaşım var falan.
Yok babam öldürür. <laughs> Babam hiç şey yapamaz.
Kızar mı?
Yok yok babam. Biz Rizeliyiz.
Kızar mı çok?
O yüzden babam çok.
Dövmeleri bir şey demiyor mu?
Yok ona bir şey demiyorum. İşte dengesiz yani Rizeliler <laughs> biraz şey oluyor. Dövmeleme bir şey demiyorum da erkek arkadaşla falan diyebilir.
Peki
Ama tanıştırdığım oldu bir tane. Ona bir şey demedim. Yok.
ilginç bir adammış gerçekten.
İkizler Burcu zaten.
Arkadaş geliyor. Ondan böyle.
Burada su satan bir yer var mıdır?
Ne alırım ben sizi? Tamam.
Ha tamam çok sağ olun. Ay, çok teşekkür ederim.
Nereye gitti?
Şey konum attı göstereyim isterseniz.
Tamam siz gönderin. Göstereyim hemen.
Ha şöyle. Biz gidelim o zaman.
Biz mi gidiyoruz?
Evet gidiyoruz.
Gelmeyecek herhalde.
Şey dedi arkadaşlar IBAN'a atsın.
Ha?
Ben de öderim.
Çok centilmen bir abiymiş sağ olsun.
Evet.
<laughs>
Tamam.
Şimdiki. Tamam biz gidelim. Benim için daha iyi oldu. Hem sohbet ederiz.
Evet.
Etmez miyiz?
<laughs> Evet, evet. Ben de çok konuşkanım o yüzden.
İzin, İzin de verirsiniz. Bence öyle bir tarzınız var ya. İzin verirsiniz ya.
Evet evet ben şeyim.
İzin verirsiniz değil mi?
Ha?
Ha, süper.
Evet.
Şimdi o zaman arkadaşlar kesinlikle hanımefendi tanıyorum. Adını bilmem, sanını bilmem, nereli olduğunu, gerçi babası Rizeli bir şey. <laughs>
Rize. Evet şimdi bir annem arıyor bize. Ha anne.
Anneyle konuş.
Abi aradı da gelirim dedi o tarafa. Sonra şey dedi sen dedi IBAN'ını at ben öderim dedi parayı.
Tamam geliyorum işte taksideyim tamam.
Şimdi kapattınız mı?
Kapadım.
Nasıl gidiyor hayatınız? Hadi bahsedin biraz. Ne yapıyorsunuz mesela günden gün biraz böyle biraz sola doğru gelseniz de çok iyi olur.
Hayatım. Şöyle mi?
Ha, hafiften biraz böyle bu tarafa doğru gelseniz.
Tamam geliyorum.
Kamera net görür sizi. Hı.
Ben ne yapıyorum? Çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Sıkıcı.
Ha şeyde kafede.
Çay bahçemiz var. Yani işte sabah ben dükkanı açıyorum. Öyle. Menemen yapıyorum. <laughs> Toz yapıyorum. Maraton günlük. Sıkıcı ya.
Nerede dükkan?
Çengelköy.
Hmm. Çengelköy'den buraya gelirken bir helikopter kalıyor herhalde bilmediğiniz.
Yok. <laughs> İşte taksiyle hatta anlaşmalıyım bir tane taksiciyle.
Çünkü <laughs> Hmm.
Aylık 1500 lira ödüyorum ona. İşte o beni sabah alıyor falan.
Niye?
Ama bir aydır almıyor beni.
Taksiye bindiğinizde ki en komik anınız.
Taksiye binimli en komik anı.
Ha.
Taksiciyle olan en komik anı.
Ya taksiciyle olur, yolcuyla olur ama böyle taksi içerisinde olan bir şey.
Ya geçenlerde şey başıma geldi. Şimdi bizim evin orada bir durak var. Her zaman orada işte biniyorum. Bir tane abi işte beni aldı. O da beni tanıyor ama hiç yüzüme bakmadı o gün. Ben de o zaman teyzemle kalıyordum. Hani farklı yerden aldı beni. Genelde hep evden işte şey yapıyorlar.
Hı?
Sonra yüzüme bakmadı. Sohbet ediyorduk. Şey dedi işte bizim de dedi orada bir tane kız var dedi işte. Kafesi var hatta. Beni tarif ediyor tamam mı? Sonradan işte ayıktı. Şey diyor hatta evinin başka tarafında da taksi durağı var. Oradan hiç işte şey yapmaz. İşte çalışıyor ediyor kız her sabah işte bizim duraktan şey yapıyor. Ondan sonra şöyle böyle beni anlatıyor bayağı. Dedim ki nerede dedim kızın hani şeyi. Diyor ki Çengelköy'de çay bahçesi var. Allah Allah şimdi içimden diyorum ki benim de Çengelköy'de ya şimdi çay bahçesi. Dedim nerede oturuyor? Diyor Namık Kemal'de benim oturduğum yeri söylüyor.
Hayır.
E dedim abi ben de oturuyorum benim de çay bahçem var. Allah Allah beni mi anlatıyorsun? Sonra aynadan baktı. Dedi kız sen <laughs> bilseydim diyor kötülerdim seni. Dedim abi niye hiç suratıma bakmıyorsun?
Kötü bir şey söylemedik.
Ha, sonra dedi ki keşke dedi söyleseydim. <laughs> Bilseydim. Dedi farklı yerden aldım ya seni bilmiyordum dedi.
<laughs>
Baktım beni anlatıyor adam.
Peki itiraf niteliğinde bir şey var mı?
Vallahi İtiraf.
Aynen.
Vallahi hiç aklıma bir şey gelmiyor ya. Ne olabilir itiraf? Vallahi.
Yani genelde vardır herkesin içinde sakladığı bir şey.
<laughs> Bak hiç gelmiyor aklıma şu an. Ne olabilir?
Mutlaka vardır.
Ne olabilir?
Ya mutlaka vardır ama işte mesela bana böyle birisi sormuş olsa ben cesaret edemeyip de anlatamayacağım şeyler var yani muhtemelen. Sizin de vardır ama anlatmak istemiyor olabilirsiniz yani. Çünkü
Yok aklıma hiç gelmiyor. Bir düşüneyim ne olabilir? Ne itiraf? Mesela şu an anneme yalan söylüyorum. <laughs> Burada oldu. Diyeyim en basitinden. Annem şu an beni Beşiktaş'ta biliyor. Diyeyim ben.
bu arkadaş şimdi sevgiliniz değil miydi?
Değil. Yok.
Ne diye geldi?
Normal konuştuğum işte öyle şey.
Hı.
Bir iki üç gündür öyle konuşuyoruz.
Annenize peki onun yanında mı?
Anneme de başka erkek arkadaşım var. <laughs> O da Tuğrul. Tuğrul'dayım diye biliyor ama Kerim'le buluştu.
<laughs> Peki önemli olan annenizin bildiği değil, Tuğrul Kerim'le buluştuğunuzu biliyor mu?
Tamam. Aa.
Bilse ne olur?
Tuğrul'la konuşmuyorum şu an. Tuğrul önce yani annem hala onunla görüştüğümü biliyor. Hani onu seviyordu. O yüzden ona güvendiği için bazen şey diyorum Tuğrul'layım falan filan. Öyle işte.
İyi ama yani cesaret edip izin vermenize sevindim ya ben.
Yani
Yarın bir gün babanız görse peki?
hakkımızda. <laughs> Baba ne olur sosyal medya hesaplarını kapat.
Şey dersiniz ya, kurgu çektik falan dersiniz.
Yani hiç gerçek değil baba.
Çocuk sana yalvardı bana.
Baba Tuğrul diye biri yok, Kerim yok.
<laughs> Yalvardı dersin.
Ben karşıda değilim. Şu an Ümraniye'deyim. <laughs> Emin olabilirsin.
Tamam peki aynı anda birden fazla kişiyle hayatınızda oldu mu?
Ya yok, sevgiliyken ben kimseyle konuşmam.
Nasıl?
Benim öyle yani diyelim erkek arkadaşım varsa kimseyle konuşmuyorum. Ama erkek arkadaşım yoksa herkesi bir deniyorum. <laughs> Böyle konuşuyorum. Hangisi şey olursa onunla sevgili olurum. Diğerlerini bir anda kesiyorum konuşmayı.
Hmm.
Mesela diyelim biriyle konuşuyorum. Ve bir şey oluyor, bir soğuma oluyor. Diyelim ki onun için çok çaba sarf ediyorum böyle konuşmak için. Sonra bak umduğum gibi değil, hiç cevap bile vermiyorum bir anda.
Hmm.
Böyle şey yapıyorum.
Komple olayı bitiriyorsunuz.
Evet.
O zaman sizinle sevgili olmak zordur biraz.
Ya aslında zor değil. <laughs> Ben kendimi öyle tanımlamıyorum ama.
Değil mi yani?
Yani.
Peki şıp sevdi misiniz?
Efendim?
Şıp sevdilik var mı?
Yok.
Yok mu?
Ya ben bir senedir şu an kimseye çıkmıyorum. Hayatımda kimse yok. Bir senedir. Hani konuştuğum, görüştüğüm oluyor ama böyle sevgili olamıyorum ya. Böyle sanki herkes aynıymış gibi geliyor bana.
Ne yapıyorsunuz peki? Yani sevgiliyken sevgilinizle nasıl vakit geçirmeyi daha çok?
Ben her gün buluşmak isterim. Her gün <laughs> göreyim.
Her gün.
Benim bir tane ilişkim vardı. Arada beni arardı. İşte uyandın mı? Hadi in geliyorum kapıdayım. Hadi kahvaltı yapacağım. En sevdiğim şey. Ben böyle hani planlı değil de böyle sürpriz olacak. Mesela yataktan yeni kalkmışım. Beni arıyor. Hadi uyan. Aşağıdayım.
Ha, bir şey söyleyeyim mi?
Ben öyle şeyleri seviyorum.
Sizin o zaman evlilik hayatınız çok güzel geçer. Eğer öyle birisi olursa.
Yani ben seviyorum ya öyle şeyleri. Böyle klasik şeyi sevmiyorum ya. Ne bileyim.
Şimdi şey olursa eğer yani sosyal ve maddi açıdan zengin birisi olursa, yani sadece para zenginliğinden bahsetmiyorum. Yani hem gönül zenginliği, böyle gezmeyi seven, aktif öyle birisi olsa tam size göre olur yani.
Ya gönül. Ha? Evet. Aynen. Ya ben böyle komik, eğlenceli insanları seviyorum. Bazıları böyle çok kasıntı oluyor ya erkekler.
Evet.
Mesela ben ona hiç gelemiyorum. Yani çok
Mesela bazı erkeklerde şey var. Mesela vücut yapıyor, böyle sert görünmeyi seviyor mesela. Şöyle şöyle kasıntı gibi.
yok. <laughs> Değil mi?
<laughs>
Ay yok ya.
Olmaz mıydı öyle birisi?
Ya bence böyle komik olacak benim yanımda. Böyle kendi gibi doğal olacak. Ben mesela böyle ciddi insanlara gelemiyorum. Ben çünkü çok konuşkanım ya. Mesela şimdi diyelim ben biriyle buluşuyorum. Karşıma kişi böyle çok kasıntı, konuşkan değilse ben de konuşamıyorum.
Hmm.
Çünkü ben böyle deli doluyum ya. Böyle şimdi bir şey desem sanki beni yanlış <laughs> anlayacak gibi hissediyorum hani. Rahat hissedemiyorum.
Ya şimdi kadınlar biraz böyle çıt kırıldım oluyor, çıtı pıtı oluyor. Yani bütün kadınlar böyle.
Yok ya ben
Bazıları var ama şey böyle Dilberay gibi diyor ya bana diyor aşkım bir tane demeyeceksin diyor. Avradın diyeceksin.
<laughs> avradım.
<laughs>
Vallahi ben hiç çıt kırıldım değilim ya.
O ne la öyle diyor aşkım bir tanem diyor. Yani kadınlara karşı bu konuda biraz naif olmak gerekiyor tabii yani.
Yani.
Korkutmamak lazım. Şimdi bana takipçilerimden bir tanesi şey yazmış. Abi dürüst sayle. <laughs> Sayle.
Ne demek?
Kurgu hepsi değil mi yazmış.
Kurgu.
Aynen.
Arkadaşlar kurgu değil.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Aslında ben de izlesem bana da kurgu gibi gelir mesela. Hani bunu anlaşmıştı önceden falan gibi de öyle.
Şimdi ama benim kanalın içerisinde şu an biz normal sohbet ediyoruz. Ama şeyler var yani hayat kadınları var.
Evet. Hı,
Eroin bağımlıları var.
evet.
Efendime söyleyeyim cinayet işleyen insanlar var. Hırsızlar var. Böyle anlatan. Her neyse. Yani kurgu gibi düşünmeniz çok normal. Ama şimdi şöyle bir durum var. Hemen bir matematik yapalım. Ben fakir bir insanım, <laughs> tamam mı? <laughs> Ben fakir bir insanım bak. Yani şimdi kardeşim arabanın benim giderini söyleyeyim. 700 lira sadece 12 saat karşılığında veriyorum, tamam mı?
Yani.
Sonra o gün işe çıktım, ne kadar yakıt yaptım mesela? 300 lira. O ben veriyorum onu da.
Ha.
Örnek veriyorum, gün içerisinde 1500 lira mı topladım ben? 1000 lira masrafım oluyor, 500 lirası bana kalıyor, tamam mı? Mantık bu mantık. Şimdi ben eğer kurgu yapacak olursam birincisi kurgu yapacağım kişiye para vermem lazım. Oyuncuya. Dedim başta fakirim yani, o kadar adama para veremem yani.
Yani.
Ki gerek yok. Her insanın bir hikayesi var. Ben o insanın yanında bu trafikte gideceğim, içeriği çekeceğim. Ondan sonra işbaşı yapacağım. Yani ben sürekli hafta 2 tane video yayınlıyorum. Oyuncu parası, arabanın gideri hafta 4000 lira paraya mal olur bana.
Yani.
Ben de o kadar kazanamıyorum yani ben sosyal medyadan şu an. O yüzden düşünenler varsa da bu da onlara cevabım olsun. Kurgu olduğunu düşünenler varsa ve bunun üzerinde yemin ediyorum bir tane sadece yıllar önce bir tane videodan bahsetmiştim kurgu olduğunu. Taksici gaspı ve ölümlerine dikkat çekme amacıyla çektiğimiz bir video vardı.
İlk o da YouTube'a ilk başladığım zamanlarda yaptığımız bir videoydu. O da çok tepki gördü. Ve beni sözde gasp eden arkadaş da çok linç yediği için dedi ki abi artık kaldır. Biz de onu kaldırdık. Hatta yani benim daha 300-500 abonem varken o video 750 bin falan izlenmişti. Bayağı izlenmişti YouTube'da tabii.
Ha, o kadar.
Revaç yani, bir de başka sayfalar falan ben paylaşırken onu açıklama kısmında şey yazmıştım. Kurgu işte taksici ölümlerine ve gasplarına dikkat çekme amacıyla kurgulanmıştır diye açıklama yazmıştım. Ama başka Facebook'ta falan paylaştılar. Şey kurgu olduğunu söylememişler orada da.
Ha,
Millet de hatta Beşiktaş'ta bana bir tane çocuk şey yaptı. O kurgu mu dedi. Ben de kurgu tabii dedim.
evet.
Ama yemin ediyorum ondan sonra hiç kurgu videom yok yani. Eğer varsa Allah kafamda saç bırakmasın yani. Kurgu yok. Bir de saçlarıma da düşkünüm biliyorsunuz yani.
Kurgu yok.
Şimdi
Sıradaki soru. <laughs>
evet söyleyeyim şimdi. Ben insan psikolojisini az çok anlarım. Bugün de biraz eğlenceli bir günümü yaşıyorum.
Evet.
Bunu sizin modunuzu düşürmek için söylemiyorum ama sanıyorum sizde ufak ufak belirtilerde anladığım kadarıyla OKB var.
Olur. <laughs> Olabilir. Yani.
Mesela konuşurken hiç fark ediyor musun? Sürekli böyle yukarı gidiyor gözünüz.
Yok şey kirpik taktırdım. O çok ağırlık yapıyor. <laughs> O yüzden. O yüzden.
Takıntı tik falan var mı?
Yok hiç yok bende.
Yok mu? O zaman ben yanlış anlamış olabilirim.
Yok. Yani yanlış teşhis konuldu şu an bana.
Aynen.
Takma kirpik olduğu için böyle gözlerim bir de uykusuzluktan böyle şey kapanmasını böyle yukarı falan kaldırıyorum o yüzden yoksa.
Okul falan
Çalışıyorum sadece okul yok üniversite falan.
hiç okumadınız mı? Yani lise.
Yani liseden mezun oldum.
Ha?
Üniversite 2 sene hazırlık okudum. İstediğim puanı alamadım. Babam dedi hayat bir okul gel benim yanıma <laughs> işe başla. Başlamaz olsaydı. Baba görmüyor bu videoyu. Çok zor ya çalışmak. Keşke hep küçük kalsaydım diyorum. Annemin parasını yeseydim.
Bir şey diyeceğim. Kaç para maaş alıyorsunuz babanızın yanında?
Günlük 600-700 falan değişiyor. Bazen araklıyorum.
<laughs>
<laughs> Kasada. Onun sistemini de yapıyorum. Mesela adisyonda her şeyin ödemesi alıyorsun ya. Bazılarını almıyorum ki hani aldığım para oradan çık şey gözükmesin gibi falan. Öyle bir kurnazlık yapıyorum.
Tabii baba bunu biliyor.
<laughs> Yoksa sistemde de gözüküyor hani aldığım parayla böyle. <laughs> Mesela diyorum ki 200 lira fazla mı alacağım? Sisteme 200 lira aldığım ürünü yazmıyorum. O gözükmüyor.
Peki baba hiç yakaladı mı?
Babam olmuyor dükkanda. Çünkü <laughs> olmuyor.
Hiç.
Bazen geliyor bütün paraları alıyor. O gün az para alıyorum. Çünkü mesela 400 lira veriyor o gün bana. 300-400. O olmadığı zaman ne varsa <laughs> işte alıyorum. Bir 100-200 bırakıyorum. Üzülüyorum hani diyeyim bu kadar. Al.
Şey ne masrafınız var peki? Diyelim 600 lira gideriniz var.
Aslında hiç masrafım yok. Çok boş yere harcıyorum parayı.
Hiç biriktiremiyor musunuz?
Şu an kredi kartına girdim. Keşke girmeseydim. 2500 lira kredi borcum var, onu kapatacağım. Sonra kredi iptal edeceğim. Yoksa ben harcayacağım kendimi biliyorum.
Hmm.
Onu iptal edeceğim.
Niye kredi çekmiştiniz?
Alışveriş. <laughs> Geçen gün Mavi'ye gittim.
Ben bir zaman
2500 lira alışveriş yaptım. Ve ne aldım? Bir sivit, bir çanta, bir tişört. Bir iki parça bir şey aldım. O kadar.
hiç aldatıldınız mı?
Yakaladım.
Hı. Nasıl?
O nasıl olmuştu? Şimdi gecenin bir vakti. Furkanların Allah belasını versin <laughs> burada. İşte Furkan'dı. İnşallah bunu izliyordur. Neyse biz buna çıkıyoruz falan. Bu bayağı şeydi bana. İşte sana yüzük alacağım, evlenme teklifi edeceğim falan. Biz bayağı böyle iyiyiz yani. Sonra bir gün ne oldu? Bu gece şey dedi bana. Arkadaşlarla işte buluşacağım. Tamam dedim, git falan. Sonra saat oldu 1. Mesaj atıyorum tek tık. Aradan bir saat, 2 saat geçti. Neyse ben uyuyorum ama uyuyamıyorum hani. Yani bu çocuk nerede? Bana yazması lazım. Sonra dedim ki bir Instagram'ına gir. İçimde bir dürtü. Baktım öne çıkanları bana gizlemiş. Neyse aradan bir yarım saat geçti. Benim Esra diye bir tanıdığım kız vardı. Story atmış. İşte rakı masası. Bir tane kol. Furkan'ın kolu, Furkan'ın saati yani. Furkan'ı çekmiş işte. Kıza diyorum ki Furkan nerede, yanında mı? Evet diyor. Dedim ki ona söyle telefonunu açsın. Bana şey diyor kız, niye? Seni ne ilgilendiriyor? Sana ne ki?
Ha, bilmiyor sevgili olduğunuzu.
Dedim ki yok işte şimdi asıl olay başlıyor. Dedim ki nasıl seni ilgilendirmiyor dedim. Ben dedim sevgilisi, bir de kızla aram iyi diye. Yani o günden sonra. Şey diyor, ben dedi Furkan'ın sevgilisiyim dedi. Sen nasıl benimle dedi böyle konuşursun. <laughs> Dedim ki pardon, sen nasıl Furkan'ın sevgilisisin dedim. Ondan sonra biz WhatsApp'a geçtik. Ben Furkan'a mesajlarımı kıza gösteriyorum. İnanmıyor. Diyor ki Furkan yan yana.
Kızla o yan yana ama değil mi?
Sonra kız bana diyor ki işte Furkan anlattı seninle dedi, öylesine konuşuyormuş işte, beni seviyor, beni öptü etti falan böyle neler neler. Sonra Furkan bana yazıyor, diyor ki ben eve gitmiş. İşte ben diyor şimdi uyuyacağım, ikiniz de bana yazmayın <laughs> diyor. Diyor ki kafamı ütülediniz bir Esra bir sen falan. Neyse ertesi gün oldu, bana diyor ki evet dedi Esra'la aramda bir şey geçti ama çok sarhoştuk dedi, tamam mı?
Yatmışlar mı?
Bilmiyorum.
Şimdi kapakta kullanacağım sansasyonel bir itiraf bekliyorum. Tamam mı?
Tamam.
Yani bunu bence biraz düşünün.
İtiraf.
Aynen.
Mesela bugün o buluştuğum çocuk vardı ya şey yapan. O da mesela istiyordu, şey yapıyordu. Yok dedim. Direkt baktım surat asmaya başladı. Dedim siktir. <laughs> Senle mi uğraşacağım? Ha bir de ben şey anlamıyorum. Mesela şimdi evdeydik, onun evindeydik. Menemen falan yapmışım. Böyle güzel vakit geçiriyoruz, film falan. İlla bir cinsellik. Abi dur ya, bir film izleyelim. Haksız mıyım?
Aynen. Kesinlikle haklısın. <laughs>
Hayır yani şey yapıyor ya, istemiyorum kardeşim, Allah Allah. İkinci günden şey
Yani bunu erkek ister. Evine gitmeyeceksin o zaman.
yani.
O zaman evine gitmeyeceksin yani.
Yani.
Hayalle yaşarken gerçek dünyada Zamanı içmişiz haberimiz yok. Bize geldi kaynadı.
Şimdi ilk buluşmada ben bu çocukla buluştum, tamam mı?
Hangi çocuk?
Bu beni şey yapan taksiye binen. Şimdi içecek falan içtik, tamam mı? Böyle takılıyoruz. Sonra hesap geldi, tamam mı? Bana diyor ki ben ödeyeyim hepsini. Şimdi böyle deyince tamam demek çok şey geliyor ya bana. Ben dedim ki ben kendi hesabım kendim ödeyeyim. Direkt böyle tamam. Hani sence normal mi mesela bir erkeğin hemen tamam deyip bir şey yapması? Kendi hesabını kendi şey yapması.
Bence bir erkeğin ilk buluşmada hesap ödemesi normal değil. Ödememesi lazım. Akıllı bir erkek ödemez.
Değil mi?
Evet.
Ya belki de ben şöyle düşünüyorum.
Bence ki
Belki analiz yapmış olabilir. Hani ödeyecek mi bana şey yapacak mı gibi, değil mi?
olabilir. Ya herkesin farklı bir yoğurt yeme şekli var, tamam mı?
Aynen.
Şimdi şöyle bir durum var ki yani ben mesela anlayamıyorum. Bir kere bir erkek sana sürekli, yani sana demiyorum, yani bir kıza sürekli bir şey yediriyorsa, yani sana derken bunu genel olarak beni dinleyen kızlara söylüyorum.
Aynen.
Senden yani bir çıkar olması lazım. O onu düşünür, tamam mı? Yani sana sürekli niye para yedirmeye düşünsün? Sen de yapmak ister, eğlenmek ister, sevişmek ister.
Evet.
Budur yani. Şimdi açık açık söyleyeyim yani.
Evet.
Ama kimisi de şey yapar yani dener. İşte
Hani benim paramı mı şey yapacak gibi.
hı.
Belki ama
Ama ben hiç böyle olaylara girmezdim. Hiç böyle toplara girmezdim. Zaten anlarsın yani karşındakini. Benim için mesela bir kız koynuma girerse benim için bitmiştir yani. Ve çoğu erkek için de öyle zaten. Olmaması gereken bir şey. Yani buna razıysa eğer bilmiyorum ya. Herkes farklı düşünebilir ama işte sevdiği için der falan ama ya bu da sen mesela biraz önce ne dedin? Birkaç tane erkekle yaptım dedin. Bu evleneceğin insanın bunu bilmesini ister misin?
yani insan. Ama karşımdaki kişi de illaki yapmıştır belki.
İstemezsin değil mi?
Nereden bileceğim yani?
Yani bilemezsin.
O da temizlidir belki. Yani. Kimse dört dörtlük değil bence. Hani bu zamanda herkes herkese yapıyor zaten ben. Yani.
Peki bu konuda insanlara bir öneride bulunabilir misin? Mesela biraz önce hanımefendi bir itirafta bulundu bu konuda. Burayı yayınlayacağım ama.
Tamam.
Ama ileride kaldır dersen kaldırmam.
Tamam.
Kaç kişiyle yaptın?
Yani 3-4.
Peki pişman mısın?
Yani olan kişilerle pişmanım yani.
Niye zorladılar mı seni?
Ya yok beni zor. <laughs> Hani şöyle daha sonra da hani gerçek yüzlerini görürsün ya hani yani keşke yapmasaydım.
Hı?
Yani o kişilerle diyorum. Sadece.
Bunu para için yapar mıydın peki?
Asla. Yok, yok. Şöyle yani sevdiğim için mesela benim atıyorum bir tanesiyle yaptıysam o benim 6 aylık ilişkimdi. Hani 3. 4. ayda oldu gibi. Mesela ikinci günden falan yok, ben yapmam zaten öyle bir şey. Zaten biz o bir tanesiyle böyle karı koca gibiydik. Her gün bizim evde, ben onun evindeydim falan. Her gün böyle buluşuyorduk 6 ay boyunca böyle.
Hmm,
İşte dışarı falan şey yapıyorduk, geziyorduk, sürekli tozuyorduk. Ama yani ne zaman oldu? Dördüncü ayda oldu mesela. Yani ben hemen de bir şeyleri istemiyorum. Hani ben de böyle analiz yapıyorum zaten. Hani beni o yüzden bir şey yapıyor gibi.
anladım. Şimdi bu video izlenme alır. Yani bomba itiraflar yaptın.
<laughs> Bakalım alırsa.
Yani ileride kaldır dersen kaldıramam söyleyeyim.
Yok yok bir de.
Bayanı indirdim. Ödemeyi post cihazıyla yaptı. Yalnız yanında bir tane arkadaş daha vardı. O görünmek istemediği için sonradan aldık. Yani şöyle oldu. O bir yere gitti. Gideceği yere diğer arkadaşını da alıp geçecekti. Diğer arkadaşını aldık. Ondan sonra muhabbet bitti zaten. Her neyse velhasıl kelam o arkadaşı görmek istemediği için onunla olan kadrajı hiç yayınlamadım bile. Şimdi yani yorum yapacak olursak çok da bir şey diyemiyorum. Çünkü bu konular biraz hassas konular. Öyle bir durum var ki güzel başladı sohbet ama sonradan şeye döndü. Yani onun özel hayatına döndü. Yani ne bileyim ya biraz da şey rahat açıklamalarda bulundu. Ben de ona söyledim yani bunları paylaşmamı istiyor musun? Olabilir dedi. Dedim ama ileride sorun yaşayabilirsen kaldırmam yani. Kaldıramam dedim. Kanalıma zarar verir. O da sorun yok dedi. Zaten ona göre de muvafakatname okudum. Bilmiyorum, biraz modum düştü ya. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Avrupa yakasındayım. Anadolu yakasındayım. Buradan da bir müşteri bulabilirsem çok efsane olur. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki benim sizlerin beğenisine ihtiyacım var. Ya benim için önemli. Sizler için belki çok önemli değildir ama benim için önemli. Ya bu kardeşinizi kırmayıp da beğeniler, abonelikler, bildirim zilleri unutulmazsa benim için çok makbul olur. Evet, gün devam etsin bakalım. Daha ne gibi konulara ortak olacağız. Bakalım. Ya enerjili başlıyorum genelde güne ama sonradan modum düşüyor.